Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Öyle bir araba düşünün ki Orta Doğu'dan Uzak Doğu'ya, Uzak Doğu'dan Asya'ya, Asya'dan Afrika'ya, yani menşei Amerika'da olan ve binlerce kez satış yapmış elektrikli otomobilde adeta bir dev haline gelen Tesla modeli Avustralya'da tepkilere neden oldu ve Tesla Model üçün yenilenen modeli satışa yasaklandı arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Tesla Model üç aracı dünya bazında Model Y aracı ile beraber toplamda dört yüz yetmiş yedi bin tane üretilmiş olup dört yüz altmış bir bin tane satışı gerçekleşmiş. Gerçekten elektrikli araç piyasasında da öncü konumda kendini sabitlemiş bir model arkadaşlar. Peki ne oldu da Avustralya'da bu aracın satışları yasaklandı? Birazdan nedeni söylediğimde gerçekten komik bulacaksınız. Ama trafik hayat olduğu için en ufak bir hatada ölümle sonuçlanabileceği için daha iyi anlıyorum neden yasak geldiğini. Tesla Model üç aracı yoğunlanan makyaj değişimiyle beraber altı yılın ardından gerçekten güzel bir makyajlanma serisine kavuştu diyebiliriz. Daha çok aracın ön bölümünde yaşanan değişimiyle beraber model daha verimli bir aerodinamik yapıya sahip oldu. yirmi beş milimetreye kadar uzayan aracın boyutlarında çok büyük farklar oluşmadı ve menzili artan bir performansıyla bir makyajın içine girmişti arkadaşlar. Bu yaşanan değişim Tesla'nın yeni modellerinin Avustralya'da satışını durdurmasına neden oldu. Avustralya'daki düzenlemeler beş koltuklu araçların arka taraftaki koltukların tamamında çocuk koltuklarını sabitlemek için üst taraflarında sabitleme aparatı olmasını zorunlu kılmış durumda. Ve bu yüzden de Tesla Model üçün bu teslimatları gecikecek, belki de durdurulacak. Arka koltuklarda çocuk koltuğunu sabitleme aparatı bulunmadığı için Avustralya'da satışlar durdu arkadaşlar. Tesla tarafından müşterilerine yapılan açıklamada Model üçün Avustralya'daki teslimatlarının on yedi Ocak iki bin yirmi dört yılından itibaren durdurulacağını açıkladılar arkadaşlar. Ve bu duraklamayı çözmek için de ilgili yetkililerle görüşmelerini başlattığını dile getirdiler. Ama bu görüşmeler tabii ki de teslimatları erteleyen bir tarihlerde, e, gerçekleşmesini sağlayacak. Tesla'nın Avustralya genelinde teslimatlarını gerçekleştirdiği Model üç aracının geri çağrılıp çağrılmayacağı ise henüz belli değil arkadaşlar. Peki siz bu yasak hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.